Güçlünün çok fazla tanıdığı var. Savaş şimdi istese her şeyi öğrenebilir savcılıktan.
Öğrenemez.
İyi de dosyada aracın oradan geçtiği yazıyor diyorsunuz.
Bunlar MOBESE kayıtları. Bunlar da dava dosyasındaki bilgiler. Şu ana kadar kimler gördü bilmem. Ama bundan sonra kimse göremeyecek, onu biliyorum.
Hoş geldiniz.
Senin burada ne işin var?
Ben...
Korkmuş kız ya. Senin halini görünce üzülmüş, bana anlatmaya geldi. Derin, kızım. Hadi sen 2 dakika müsaade et bize.
Tabii.
Hadi kızım.
Buyurun savcım.
Çıktı mı mobeseler?
Çıktı savcım. Burcu bakıyor.
Çıktıysa bana niye haber vermiyorsun? Yürü. Kendi başına iş mi çeviriyorsun haber vermeden etmeden?
Savcım rapor için.
Rapor mapor işi uzatma. Ne buldun onu söyle.
Şüpheli araçların kasko kayıtları araştırılacak.
Çık bakalım. Gri araba hariç diğer araçların hepsini araştırın.
Meryem Akça adına kayıtlı olan araç onu söylüyor Burcu.
Neden savcım? Aracı temize çıkaracak bir delilimiz yok.
Giren dört araçtan üçü ilerideki kamerada da var. Ama bu gri kaza mahallinden önceki sapaktan ayrılmış.
Kaza yerinde oyalandılar belki. İlerleyen 2-3 saatinde görüntülerini çıkartırım ben.
Savcı sen misin ben miyim? O zaman dediğimi yap.
Ama savcı...
Tamam savcım, biz... Ya bir sus, bir sus.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.